Bir kuvvetli bir alkış rica ediyorum. Mimar demiş olduk.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Şanlıurfa'da genç sporcularla bir araya geldi. Şair Nabi Konferans Salonu'nda düzenlenen programda gençlerin sorularını cevaplandıran Bakan Bozdağ, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekilmesini de değerlendirdi. Terör örgütlerinin kaset kumpasları ile Türk siyasetini dizayn etmelerine izin vermemeleri gerektiğini söyleyen Bozdağ, buna en iyi cevabınsa Türk halkı tarafından sandıkta verileceğini belirtti.
Türkiye'nin ana gündemi maalesef yaşanan itibar suikastleri, kumpas kasetleri, pek çok gayri ahlaki, gayri hukuki girişimler. İşin doğrusu Sayın İnce'nin başına gelenler karşısında herkesin onun başına bu kumpası getiren, kirli oyun oynayan ve ona bunu yaşatanlara karşı milletin bir olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Türk siyasetini kasetle dizayn etme çalışmaları yeni değil. Şimdi gençlerimiz biraz hafıza tazelerlerse merhum Deniz Baykal'ı böyle bir kaset kumpasıyla FETÖ'nün teröristleri yaptılar. Sonra arkasından hatırlarsanız Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkan yardımcılarına böyle bir kaset kumpasını yine FETÖ'cüler, FETÖ'nün teröristleri yaptılar. Sonra hatırlarsanız Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye karşı 17-25 Aralık sürecinde benzer bir kaset operasyonu yapıldı. Şimdi Sayın İnce'ye yapılıyor. Onun için ben buradan aziz milletimize diyorum ki bu terör örgütünün ve terör örgütlerinin kaset kumpaslarıyla Türk siyasetinin dizayn etmelerine, dizayn ettirmelerine izin vermememiz lazım.